Evet sayın seyirciler, ALKOLİCO MADRID RHINO Plate maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Barış şimdi sürüyor topu. Verdi Volkan'a. Volkan çok iyi geçti. Volkan içeriye gönderdi. Defans uzaklaştırdı. Şimdi Yusuf. Yusuf'a yapılan müdahale faul. Yusuf. Yusuf'un bir şey yok, oyuna devam ediyor. Sağ tarafa doğru bir pas, Ünal vurdu. Emre'den döndü. Şimdi Emre uzaklaştırdı. Kaleye kadar döndü top. Hasan'ın önünde presi var. Kaleciden riskli hareketler. Volkan çaldı, vurdu. Net bir pozisyon kaçtı. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Kadir vurdu yerden. Defanstan döndü. Maç sert başladı sayın seyirciler. Ünal, Hasan'ın presi devam ediyor. Dışarıda. Emre. Volkan. Emre'den kötü bir pas. Volkan son anda kurtardı pozisyonu. Barış taşıyor topu. Barış sürüyor topu. Barış'tan güzel bir çalım. Verdi Alper'e. Alper'den Barış tekrardan. Aa, Hasan vurdu rovaşatayı. Direkte patladı top. Barış'a yapılan müdahale faul. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak ALKOLİCO MADRID. Hakem verdi işareti. Barış geliyor. Vurdu. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Barış'tan. Tebrik ediyoruz Barış'ı. 1-0 oldu durum. Araya doğru bir pas geçmedi. Barış'ın frikten attığı mükemmel golle 1-0 öne geçti ALKOLİCO MADRID. Hasan gerçekten çok enerjisi yüksek başladı maça. Topu da çaldı. Vurdu dar açıdan. Defansın müdahalesi var. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Volkan. Volkan gönderdi. Emre. Emre vurdu yerden. Kaleci. İki hamlede kontrol etti. Kadir'e doğru bir pas. Kadir tekrardan geriye gönderdi. Top hala Rhino Plate'te. Geriye döndü. Kaleci uzun gönderdi. Ünal'a doğru. Volkan çaldı topu. Tekrardan Ünal'da. Ünal vurdu. Dışarıda. Volkan sürüyor topu. Verdi pasını Hasan. Hasan vurdu. Az farklı dışarıda top.
Uğurcan güzel verdi pası. Yusuf. Yusuf saklıyor. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Volkan. Tekrardan Volkan. Alper kaleyle karşı karşıya, Alper vurdu. Defanstan döndü. Şimdi Hasan. Topu çaldı RHINO Plate. Uğurcan önüne alırsa tehlikeli olabilir. Yusuf. Yusuf sol ayak vurdu. Dışarıda. Volkan. Hasan. Hasan yerden vurdu. Defanstan döndü top. Top oyunda. Güzel çıkardı topu orada. Şimdi Kadir. Tek pas düşündüler. Alper kesti orada. Emre. Kadir'in presi mücadelesi devam ediyor. Alper'in de mücadelesi devam ediyor. Alper'e yapılan müdahale faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Emre var topun gerisinde. Emre uzun gönderdi direkt kaleye. Dışarıda. Ünal.
Evet beyler, ortadaki adamlar. Bak defanstan çıkıyorum, yapmayın.
Ünal verdi Uğurcan'a. Uğurcan koşuyor. Yetişebilecek mi? Yetişti. Top ALKOLİCO Madrid'de kaldı. Volkan uzaklaştırdı. Şimdi Hasan. Alper'e verdi. Alper. Alper'de top hala. Bıraktı Volkan'a. Volkan Cura. Volkan'ın ayağına bir müdahale var orada. Serbest vuruş kullanacak ALKOLİCO Madrid. Hakem verdiği işareti. Bir önceki golle aynı yer hemen hemen. Barış vurdu, bu sefer barajdan döndü. Şimdi Emre. Bıraktı Hasan. Hasan vurdu. Defansa çarptı, korner. Korner kullanıldı. Kimseye gelmedi top Barış. Barış kaldırdı içeriye doğru. Defans müdahale etti orada. Kadir süratli bir oyuncu, hızlı çıkarsa tehlikeli olabilir. Kadir uzaklardan vurmayı denedi, olmadı. Şimdi Uğurcan. Uğurcan verdi pasını. Kadir. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Volkan girdi araya. Alper. Hasan. Hasan vurdu uzaklardan. Kaleciden inanılmaz bir hata sayın seyirciler. Kaleciden inanılmaz bir hata. Hasan'ın golü. 2-0 oldu durum. Hasan çok güzel aldı önüne. Hasan kaleyle karşı karşıya vurdu. Kaleciden çok iyi bir kurtarış sayın seyirciler. Şimdi Uğurcan. Uğurcan sıyrıldı. Yetişemiyor Uğurcan. Emre.
Volkan'la şimdi top. Volkan Alper'e verdi. Alper vurdu uzaklardan dışarıda. Barış uzun gönderdi. Olmadı. Alper'in presi devam ediyor. Alper koştu, aldı topu orada. Hasan. Hasan'a yapılan müdahale faul sayın seyirciler. Evet. Çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacak ALKOLİCO Madrid. 2-0 öndeler, hatırlatalım. Emre var topun başında. Emre pas düşündü. Barış vurdu. Dışarıda. Barış'ın şutunda defans müdahale etti. Korner hemen kullanıldı. Tekrardan Barış vurdu uzaklardan dışarıda. Alper. Alper kurtardı topu. Verdi Barış'a. Barış şut pozisyonu arıyor kendine. Araya güzel gönderdi. Ve gol. Ve gol ve gol ve gol. Alper'in golü. 3-0 oldu durum. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Hasan'dan. İnanılmaz bir gol sayın seyirciler. Çok iyi vurdu topa. 4-0 oldu durum. Kadir geçemedi. 4-0 önde ALKOLİCO Madrid. Şimdi Uğurcan. Uğurcan güzel sıyrıldı. Ayağından biraz açtı. Emre saklıyor topu. Barış aldı topu şimdi, hızlı hücum şansı olabilir. Barış koşuyor. Barış vurdu uzaklardan. Mükemmel bir gol sayın seyirciler. İnanılmaz bir gol Barış'tan. Tam Emre'nin golü maçın golü derken Barış daha iyisini attı. Tebrik ediyoruz. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Emre var. Etkili şutları var biliyoruz. Hakem verdi işareti, Emre direkt kaleyi düşündü dışarıda. Volkan. Volkan uzun gönderdi. Hasan rövaşata düşündü. Defans. Güzel kapattı orada önünü. Şimdi Alper'de top. Alper saklıyor topu. Alper dokundu topa. Barış şimdi bıraktı Volkan'ın önüne. Volkan. Volkan vurdu sol ayak kaleci. İkinci müdahale. Hasan'ın şutu direkten çıktı sayın seyirciler. Net bir pozisyon kaçtı. Alper. Alper yapılan müdahale faul. Hemen kullanıldı. Hasan saklıyor topu. Hasan kurtardı orada. Top hala Hasan'da. Bıraktı Alper'e. Alper vurdu dar açıdan dışarıda. Kadir kurtardı topu. Ramiz kaydı. Top hala Ramiz'de. Uğurcan'a gönderdi.
Orada Barış'ın yaptığı müdahale faul sayın seyirciler. Uğurcan kullandı serbest vuruşu. Direkt kaleye düşündü Sonat. Rahat bir şekilde kontrol etti topu. Verdi yerden Emre'ye.
Evet.
Emre şimdi Volkan'a gönderdi. Volkan güzel kontrol etti ama ayağından biraz açtı. Ramiz çaldı topu. Ramiz, Barış müdahale etti. Ramiz yine aldı topu. Ramiz koşuyor. Verdi sağ tarafa. Alper'in aralıksız presi var. Her yere koşuyor. İçeriye doğru Uğurcan. Uğurcan vurdu. Direkte patladı top. Sonrasında şut dışarıda. Volkan. Volkan vurdu uzaklardan. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol Volkan'dan. Tebrik ediyoruz. Barış çaldı topu. Barış sıyrıldı. Top hala Barış'ta.
Bak geldim arkandayım.
Kaldırdı içeriye Alper. Kafayı vurdu. Dışarıda. Ünal riskli hareketler yaptı ama çıkardı topu orada. Ramiz'e verdi. Ramiz saklamaya çalışıyor topu. Şimdi Uğurcan'ın önünde kaldı Uğurcan. Kaldırdı Kadir'e doğru. Kadir vurdu. İnanılmaz net bir pozisyon kaçtı dışarıda. Barış kullandı kale vuruşunu. Alper aldı önüne. Alper kaleyle karşı karşıya vurdu ve gol. Alper'in golüyle ilk yarı bitiyor. Tebrik ediyoruz Alper'i. Hasan çaldı topu. Hasan vurdu. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Kaleciden çok iyi bir kurtarış. Korner kullanıldı. Hasan çok güzel sıyrıldı. Hasan vurdu. Kaleciden bir güzel kurtarış daha. Top hala ALKOLİCO Madrid'de. Barış. Barış. Gelmedi top. Şimdi Volkan vurdu. Top sahanın dışına çıktı. Oyun devam ediyor. Pas hatalı Volkan. Güzel kurtardı topu. Emre'ye verdi. Emre geriye döndü Barış. Barış bıraktı Sonat'a. Sonat gönderdi uzun. Ramiz göğsüyle bıraktı. Yusuf. Kadir'i Volkan tutuyor. Kadir geçemedi. Şimdi Alper. Alper'den Volkan'a. Volkan bıraktı Emre'ye. Hasan. Hasan ayağının dışıyla gönderdi. Kimse dokunamadı orada topa. Hızlı çıkarlarsa tehlikeli olabilir. Yavaş çıkmayı tercih ettiler. Geriye doğru bir pas. Volkan neredeyse kapıyordu topu.
Hadi artık.
Önde presi var. ALKOLİCO Madrid'in topu çaldı. Volkan sıyrıldı. Volkan vurdu. Kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci. Kadir sürüyor topu. Kadir sürüyor topu. Kadir vurdu. İnanılmaz bir gol. Mükemmel bir gol Kadir'den. Tebrik ediyoruz Kadir'i. İlk golü Rhino Plate'in. Ramiz. Emre uzaklaştırdı. Şimdi top Rhino Plate'te. Ünal'a doğru gönderdiler. Ünal'a yapılan müdahale faul sayın seyirciler. Evet, tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak Rhino Plate. Uğurcan kaldı topun gerisinde, hakem verdi işareti. Uğurcan yerden vurdu. Barajdan döndü. Şimdi Hasan. Hasan güzel sıyrıldı. Sonrasında kaybetti topu. Volkan koştu ama orada aldı topu. ALKOLİCO Madrid hücumu devam edecek. Volkan kurtardı. İçeriye göndermek istedi. Şimdi Barış. Alper. Volkan. Sol ayağına çekti. Verdi Hasan'a. Top biraz hızlı. Kayrak müdahale var orada. Topu çaldı Rhino Plate. Barış çaldı. Barış vurdu. Kaleci son anda kurtardı. Hasan içeriye gönderdi. Alper göğsüyle vurdu dışarıda. Evet, korner kullanıldı uzak direğe doğru. Defans dokundu orada. Uğurcan topu almaya çalışıyor, aldı. Sıkıştı tellerde. Sonrasında Uğurcan'ın topuna müdahale var. Korner. Korner kullanıldı. Ünal vurdu. Sonat. Hücum devam ediyor. Kadir ayağına oturmadı top. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Barış çıkardı Alper'e. Alper. Alper çekti. Alper'e iki kişinin presi var. Top hala Alper'de. Bıraktı Barış. Barış. Hasan. Defans yerleşti. Rhino Plate'de topu da kaptı şimdi Yusuf. Ünal. Ünal'dan araya güzel pası, Uğurcan vurdu. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçtı Rhino Plate adına. Alper uzak noktaya gönderdi Emre'ye. Emre güzel sıyrıldı. Emre dar açıdan vurdu. Direkten döndü top. Şimdi Yusuf bıraktı geriye Ünal. Ünal verdi pasını. Ramiz. Uğurcan'a hızlı. Uğurcan'a hızlı pas. Hasan. Hasan sıyrıldı. Hasan çizgiye kadar indi. İçeriye gönderdi Alper. Net pozisyon daha kaçtı. Volkan. Bir diğer Volkan'a verdi. Ünal müdahale etti, aldı topu. Şimdi Yusuf tekrardan verdi Ünal'a. Ünal'ın ayağı kaydı. Volkan sürüyor topu. Uzaklardan yerden bir vuruş. Defanstan döndü top.
Barış kayarak müdahale etti. Şimdi Kadir. İçeride Uğurcan boş. Kadir çalım düşündü. Defans uzaklaştırıyor orada. Rhino Plate'de hala top. Barış aldı. Barış bıraktı Hasan'a. Hasan kaleyle karşı karşıya. Hasan vurdu sol ayak. Dışarıda. Kadir bomboş. Kadir vurdu. Sonat çok iyi kurtardı. Sonat çok iyi kurtardı. Kadir yine içeri gönderdi. Emre bu sefer müdahale etti topa. Şimdi Volkan. Volkan sürüyor topu. Volkan'dan araya Alper. Hasan ve gol. Gol, gol, gol. Hasan'ın golü. Tebrik ediyoruz. Kadir. Ramiz. Ramiz kaptırdı topu. Alper. Volkan. Volkan uzaklardan vurdu kaleci. Volkan çaldı topu. Volkan çok iyi aldı önüne. Volkan vurdu. İnanılmaz bir pozisyon daha kaçtı. Barış kurtardı topu. Barış'tan bir güzel hareket daha. Top hala Barış'ta. Verdi ortaya Volkan. Volkan araya gönderdi. Alper aldı önüne. Alper kaleyle karşı karşıya. Mükemmel bir gol. Çok iyi kontrol etti. Çok iyi attı Alper. Tebrik ediyoruz. Volkan. Volkan. Pas hatalı. Yusuf aldı. Şimdi Kadir. Uğurcan koşuyor. Kadir bıraktı Uğurcan'ı. Uğurcan kaleyle karşı karşıya. Uğurcan vurdu. Dışarıda. Kadir. Kadir sürüyor topu. Kadir geçemedi. Alper müdahale etti. Şimdi Hasan. Alper'in gerisinde kaldı top. Alper koşuyor. Alper'e yapılan müdahale faul. Hemen kullanıldı. Volkan. Tekrardan Alper. Alper vurdu plaseyi. Kaleci. Korner kullanıldı. Emre. Alamadı önüne, şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Kadir. Kadir aldı. Kadir yerden vurdu. Rahat bir top dışarıda. Emre sürüyor. Emre dar açıdan kaleye düşündü. Dışarıda. Uğurcan. Uğurcan kurtardı. Top hala Uğurcan'ın önünde. Uğurcan verdi Kadir. Kadir'den tek pas Uğurcan kaleyle karşı karşıya. Vuramadı Uğurcan. Vuramadı Uğurcan sayın seyirciler. Şimdi Alper koşuyor. Vücudunu koydu orada. Yusuf döndü Ünal'a. Ünal uzaklaştırdı.
Barış tekrardan Volkan. Alper. Alper vurdu. Defanstan döndü. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Kadir tek pas. Ramiz. Ramiz vuracak. Vurdu ve gol! Ramiz'in golü. Tebrik ediyoruz. Hasan. Hasan sürüyor topu. Bıraktı Emre. Emre'den yine Hasan'a. Hasan sol ayak vurdu. Dışarıda. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Topun gerisinde Volkan ve Hasan var. Barış da geldi. Bakalım kim kullanacak. Hakem verdiği işareti, Volkan geliyor, vurdu yerden. Kaleci çıkardı. Şimdi Hasan. Hasan güzel sıyrıldı iki kişinin arasından, uzaklardan bir şut. Kaleci Ünal'dan güzel bir kurtarış daha. Korner hemen kullanıldı Hasan. Hasan saklıyor topu. Emre. Emre'den Hasan'a. Hasan'la top hala. Geçemedi Hasan. Kadir çaldı topu. Kadir koşuyor süratli bir şekilde, verdi sağ tarafa. Tekrardan Kadir'e bir pas. Kadir. Çalım düşündü orada iki kişinin arasında. Geçemedi orayı. Top ALKOLİCO Madrid'de. Barış verdi Volkan'a. Volkan uzun gönderdi. Alper mükemmel bir hareket. Uğurcan kesti orada. Kadir önüne aldı, tehlikeli pozisyon. Defansa hemen koştu Alper. İnanılmaz bir enerji gerçekten. İnanılmaz bir enerji Alper'den. Şimdi Barış. Barış uzun gönderdi. Ünal. Ortaya Kadir. Vurdu yerden. Dışarıda. Emre. Barış. Tekrardan Emre. İyi top çeviriyor ALKOLİCO Madrid. Şimdi Volkan. Ayağından biraz açtı. Alper güzel aldı orada. Alper vurdu ve gol! Alper'in golü. Tebrik ediyoruz Alper'i. Volkan sürüyor topu. Volkan'la top hala bıraktı Volkan Cura'ya. Hasan saklıyor topu. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi Kadir. Kadir gönderdi. Uğurcan. Barış'ın müdahalesi faul. Uğur kullandı serbest vuruşu dışarıda.
Ramiz vurdu uzaklardan. Dışarıda. Uğurcan verdi Kadir'e. Kadir kaleyle karşı karşıya vurdu, kaçırdı.